Amerika'daki bar şeylerine gönderme yapıyor.
Irish.
Cowboy.
Country böyle.
<laughs> Piyanoları.
Yine benim konuşmalarım çıkıyor ama.
Hey! Bunlar Tatarlı kovboylar. Evet, Tatarlı kızlar eteklerini yapıyorlar. Şimdi bacaklarını ölçüyorlar.
<laughs>
Allah yapıyorlar vallahi.
İşte Tataristan'da çılgınlarca eğleniyor insanlar.
Tatar reis.
<laughs>
Aa.
Tatar köy revisi.
<laughs>
<laughs> Gürkan sen bir Tatar dansı yap bize. Yapmayacağım mı?
Kamera mı çekiyor? Kamera karşısında böyle aptallaşıyorum.
<laughs> Gürkan bize Tatar dansı yapmadı.
<laughs>
<laughs> Ay tam ayaklarını çekiyordum. Bu kadar. Tatar.